İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik dört K altmış beş inç televizyon veya Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında yüzde on indirim.
Her ev güzel istikballe.
İstikbal sunar.
Tiebreak setinde nasıl Vargas'sız ve Cansu'suz oynayabiliriz?
Herkese merhaba. İstikbal Mobilya'nın sunduğu İkili Değişikliğin yeni bölümüyle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu haftada Ece Tan'la birlikte V N L'deki son durumu değerlendireceğiz. Ece hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, programımızın ismi biraz batabilir bu hafta sevgili taraftarlara, izleyicilere.
Değiştirsek mi bugünlük bir programı?
Ee, yani ikili değişiklik ısrarımız <laughs> bir noktada dünün e, kilitlerinden biriydi. Ee, Japonya'yı kaybettik.
Evet, maalesef.
Biraz geçtiğimiz yılın senaryosu aslında. Orada da çeyrek finalde Polonya'ya çekişmeli maçın ardından üç iki yenilmiştik ve veda etmiştik Uluslar Ligi'ne, Milletler Ligi'ne. Ee, bu sene de benzer bir senaryo. Ee, çok iniş çıkışlı bir maç. Roller coaster gibi. Çok kötü başladık. Manşette çok aksadık. İyi servis atamadık ama ikinci sette e, dengeyi alınca ben dedim herhalde buradan yokuş aşağı gideriz. Çünkü gerçekten e, bu sezonun en iyi oyunlarından biri vardı ikinci sette. İyi servis, etkili hücumlar. Yaprak çok iyiydi. Vargas'ın o e, yavaş yavaş kendine geldiğini gördük. Yüzdeli hücum etti.
Keyif aldığını gördük.
Ama bir türlü maçın kontrolünü elimize alamadık. Çok fazla basit hata yaptık. E, Santarelli'nin tercihleri sorgulanacak, konuşacağız. Yani benim e, tüm Türkiye kariyerinde böyle en kötü yönettiğim maçlardan biriydi bu. Ona rağmen yine de kazanabilirdik. Yani üç birde özellikle orada biz biraz uyanık olabilseydik, e, challenge isteseydik dört bir olacaktı. E, oradan da bence yine arkamıza bakmazdık.
Evet.
E, bir genel değerlendirmenle başlayalım.
Ya zaten Asya voleybolunun bize e, ters olduğunu önceki programda da söylemiştik ki onla, bizim de oyun tarzımız, oyun stilimiz onlara çok e, ters kalıyor. Çünkü biz high ball oynayan bir ekibiz. E, Japonya daha hani hızlı ve alçak toplara hücum eden bir ekip. Yani sadece Alexia e, bizde hızlı ve e, kesik topa vuruyor. Yani onların stiline en yakın e, oyuncumuz Alexia. E, orta oyuncularımıza baktığımızda Aslı ve Zehra da e, ikisi de aynı hücum organizasyonuna sahip e, orta oyuncular. Yani tek ayak varyasyonumuz yoktu bu maçta. Keza Japonya da aynı şekilde. E, aslında çok düz bir voleybol izledik diyebiliriz. E, hiçbir varyasyon yoktu. Ya bizden sadece farklı olarak yaptıkları arada bir pipe hücumu denediler ama hani çok etkili oldular mı?
Ki Japonya'nın alamet farikası paralele bile gitmeyi hiç denemediler mesela.
Evet, paralel de yoktu. Zaten paraleli de açtık aslında. Yani bir iki top hatırlıyorum. Bir Simge oyuna girdikten sonra bir hangi oyuncuydu tam olarak onu hatırlamıyorum da. Oradan bir paralel geçti. Hani çok fazla baktığımızda yok yani hani paralele vurulan ya da çok keskine vurulan bir ekstra bir top da yok.
Ee, ya ilk sete dair hafızamda sadece hatırladığım yani hatalarımız var. Çünkü baktığımızda on dört direkt hata yapmışız. Zaten setin yarısı. <laughs> Yani evet, ya oyunun içine giremedik.
Japonya'ya pek bir iş bırakmadık açıkçası.
Tamamen çok kopuk bir görüntü vardı. İkinci sette dediğin gibi tablo değişmeye başladı. Çünkü orta oyuncularımız çok fazla devreye girdi. Ee, Aslı Kalaç'ın blok performansı üstün üst, yani blok üstünlüğünün ardından Zehra'nın da etkili hücum göstermesi, ya birbirlerini çok iyi tamamladılar bu noktada. Daha sonra köşe oyuncularımız da yüksekten vurmaya başlayınca onlar da e, oyuna ortak olmaya başladılar. E, herkes ritmini bulduğu noktada zaten oyun akışımız da değişti.
Ya aslında o Japonya ne diye tanımlarız? İşte yıldırıcı savunmalar, en çıkmayacak topları çıkarmalar. Yani çok da görmedik aslında. Japonya'nın da böyle inanılmaz gününde olduğu, böyle savunmasıyla bizi bezdirdiği bir gün değildi.
Evet, evet.
Bizim köşelerimiz hakikaten e, Ebrar da oyundayken yüksek yüzdeli hücum etti. Belki çok fazla top almadı ama beşte dörtte galiba bitirdi maçı. E, Vargas yüzde ellinin üzerine e, rahat bir şekilde çıktı. Yaprak hakeza hücumda çok etkiliydi. Hani Japonya'nın da bize çok fazla sorun çıkardığını söylemek zor olur. Sanki biz sorunları biraz kendi kendimize e, yarattık gibi.
Evet,
Dünün çok konuşulan, tartışılan noktalarından başlayalım. Tabii ki ilk sette manşette Ebrar çok aksadı. Hande girdi hemen e, manşeti zaten toparladı. Belli bir e, düzelme gördük.
evet,
Ama Hande'nin de herhalde kariyerinin en e, kötü hücum performanslarından biriydi. O noktada neden mesela arka tur Hande, ön tur Ebrar değişikliğini görmedik çok?
evet.
Yani geçen yazdan bu yana bir Ebrar'ı adapte etmekte, o iki bin yirmi üç yazında manşet alan smaçör oynattığımız Ebrar'ı bir özlüyoruz, arıyoruz ama sanki Santarelli de o Ebrar'ın adaptasyon sürecini çok iyi kotaramadı gibi staff. Neler söylersin sen bu?
Halbuki Ebrar e, Rusya Ligi'nde çok iyi bir performans sergiledi normal kulüp sezonunda. Hatta hepimiz Aa, tamam bu yaz Ebrar'ın yazı olacak demiştik. Çünkü önceki yaz biraz e, istediğinin altında bir performansla e, bitirmişti milli takımı. Biraz e, hatta linçlenmişti de diyeyim. E, Santarelli'nin maç boyunca belki de bence en yerinde e, yaptığı hamle Hande'yi oyuna, ya doğru yerde oyuna alması oldu. Çünkü manşette evet aksiyorduk. E, Hande'den sonra Hande'nin servis karşılamasındaki ve e, defansındaki etkisi e, oyunu değiştirdi, oyunu şekillendirdi. Ama e, hücumda evet zayıf kaldı. Çünkü yaklaşık üç haftadır patlayıcı sıçrama yapmıyor. E, sakatlıktan yeni dönen bir oyuncuya rağmen yine de hani net ataklarını gördük ama karşı tarafta Japonya gibi e, baskın, defansta baskın bir ekip olunca hücumda e, etkisiz hale getirdiler diyelim ki yüzdesi de çok düşük çıktı. Dedi, evet.
Alamadıkça da biraz daha azaldı o etkisi. Yani.
Yani on yedi top almış, on yedide sıfır dediğin gibi katılıyorum. Kariyerin belki de en e, düşük yüzdeli e, performansıydı ama E, yani hücumda çaresiz bıraktıklarını net bir şekilde söyleyebiliriz ama voleybol istatistik kağıdından ibaret değil. Görünmeyen kısmı da var yani istatistik kağıdına yansımayan kısmı da var. Liberoları bunun dışında tutuyorum çünkü diğer mevkilerin çok fazla katkı sağlayabileceği alternatif yolları var. Atıyorum hücumda iyi etki sağlayamıyorsan serviste bir şekilde onu e, kotarabilirsin. Ya da e, manşet defansta kotarabilirsin ya da blokla kotarabilirsin. E, Hande de bence bunun bize örneğini gösterdi. Hücumda etki veremese de, etki sağlayamasa da defans kısmına baktığımızda oyunu çok iyi toparladı. Ee, Ebrar evet hücumda çok daha iyi performans sergiliyor ama manşette aksadı. Ebrar'ı hedef alarak başladı Japonya. Daha sonra köşelerimizde iyi manşet almaya başlayınca bu sefer Gizem Örge'yi hedef almaya başladılar. E, hatta yapan, yabancı spiker de e, şöyle bir şey söyledi. Ferhat Akbaş'ın e, oyunculara servisi hani libero'ya atın, libero'yu pushlayın diye bir e, direktifi olmuş. Onu <laughs> ya evet bu biraz orada insan sorguluyor tabii.
Onu sana soracağım ben. Yani libero aslında en iyi servis karşılayan element ama ısrarla çok zorladı. Bir noktada işe yaradı gibi. Yani örgeyi çıkartıp simgeyi almak durumunda kaldı.
Tabii canım yani
Ee, bir anonsumuz var bu arada. Sonrasında devam edelim. İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarında yapacağınız belirli tutarlarda alışverişlerde iPhone, Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesi, altmış dört inç Arçelik dört K televizyon, Arçelik kahve makinesi, Home and saç şekillendirme seti ve gümüş suyu halı hediyelerinden birini seçebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için istikbal nokta com nokta tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Sponsorumuza bir kez daha teşekkür edelim. Peki Ebrar'ın Avrupa'ya dönüyor olması e, olumlu bir gelişme olacak mı? Yani ben Rusya Ligi'nin seviyesi az çok görüyoruz. Yani Rusya uluslararası mücadelelerin dışında milli takımları zaten ambargo dolayısıyla oynamıyor. Yani bir, bir yandan işte bunun şeyini de çok görüyoruz. İsrail takımları vesaire oynarken Rusya'nın da bu kadar dışlanması ne kadar doğru? Ya bir orada da bir standartsızlık söz konusu. Ee, sanki bu sene bir eczacıya geri dönmüş olması onun da sezon içi oyun seviyesini biraz yükseltecek. Buna katılıyor musun? Ebrar'ın da biraz bu işte e, smaçörlük durum, orada biraz daha pasör çapraz oynuyor çünkü ağırlıklı olarak.
evet.
İşte manşetinin vesaire biraz geriye gitmesine bunun da payı olduğunu düşünüyor musun peki?
E, düşünüyorum tabii ki çünkü her sene yani düşünsene her sene pozisyonun değişiyor. Bir sene pasör çaprazı oynuyorsun, bir sene geliyorsun smaçör oynuyorsun. Yani hani bir oradasın bir buradasın. O yüzden tabii ki etkilemiştir. E, ama vatanına döndüğü için de e, ben çok iyi bir performans sergileyeceğini, çok iyi bir Ebrar izleyeceğimizi düşünüyorum. Hani sanki böyle e, biraz kalıplarından e, arınacakmış, kalıplarından çıkacakmış, hani bir rahata erecekmiş e, kafasına gelince e, iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Bir de kötü geçen milli takım ardından e, kulüp sezonunda bence daha farklı bir Ebrar izliyoruz her sene.
Peki e, biraz <laughs> programından gidelim. Çok konuşuldu. Aslında e, Belirli yerlerde yaptı. İkinci seti koparırken de bir dördüncü sette pardon yirmi iki yirmide bir ikili değişiklik yaptık. E, Dilay ile Alexia girdi.
Alexia.
E, Cansu ile Vargas çıktı. Hatta orada Dilay'ın bir kaçırdığı servis var ama oradan Alexia bir plaseyle bir şeyle bitirmeyi başardı seti. Ama ben final setinde mesela dün de gününde olan, özellikle Çin'in e, kısa savunmasını geçerken hiç zorlanmayan, blokta da etkiliydi, savunma da etkiliydi. Daha alıştığımız bir Vargas performansı gördüğümüz noktada ben final setinde e, bu kadar ikili değişiklik uğruna, yani ikili değişiklik olur, gereklidir. Rakibin kafasını karıştırmak istersin. Çünkü iki tane farklı çapraz Alexia ile Vargas, sen de bahsettin.
Evet.
Biri zaten en basitinden solak yani. Hani rakip blok düzenini dağıtabilir. E, aynen plase tehdidi var.
Çok fazla plase atan.
Ama dün özelinde gerek var mıydı? Özellikle final setinde Vargas da ısınmışken, topları da yüksek bir yüzdeyle öldürdüğü noktada vücut dili de çok daha iyiydi dün. Daha rahat sıçrıyordu. Servis dışında çok aksadığı bir segment yoktu oyunda.
Evet. Evet.
Nasıl karşılıyorsun bu ikili değişiklik ısrarını? Yani biraz böyle Antropova Ego'nun copy paste'i gibi oluyor sanki. Biz örnektik takımlara. İşte Ebrar Vargas iki yüksekle oynuyorduk. O zaman da hatta İtalyan işte Velasco'ya soruyorlardı, siz de Antropova ve Egonu'yu beraber düşünüyor musunuz diye. Hayır, asla öyle bir şey düşünmüyorum demişti.
Hayır diyor.
Yani biz kolay, çok çabuk mu böyle bir hafif bir kopya mı çekmek istedik? Bunu mu denemek istedik? Neler söylersin?
Yani Santarelli ve staffımızın maçı kesinlikle iyi yönetmediğini düşünüyorum. Zaten tiebreak setinde ikili değişiklik hakkımız kalmadığından dolayı Cansu ile Vargas maça giremedi. O yüzden o şekilde yani Dilay ve Alexia ile tamamlamak zorunda kaldık. E, kritik yerde Yaprağın blok altına itiraz etmedik. Belki de maçın dönüm noktası olacaktı. Yani çok böyle örnek çıkar maça baktığımızda. Yani mesela tiebreak setinde nasıl hani Vargas'sız ve Cansu'suz e, bir tiebreak oynayabiliriz? Zaten evet evet Cansu da çok iyi.
Çok da uyumlu gözüktüler maç boyunca aslında. Yani Cansu da bir sakatlıktan döndü ona rağmen.
Evet, Cansu da sakatlığının ardından çok iyi hani döndü. E, aynı enerjiyle döndü. Aynı uyum sağlandı. Hani hiç hani sanki hiç böyle takımdan ayrı olmamış gibiydi. Yani zaten bütün milletçe bence bunu sorguluyoruz. <laughs> Tiebreak setinde neden Cansu ve Vargas yoktu?
Ya ben böyle şey hiç takip etmesem, ilk defa maçın karşısına beni oturtsalar herhalde derim ki bu takım işte sekizde sekizle gelmiş, garantilemiş, biraz da bir şeyler deniyorlar derim. Yani bunun bir çeyrek final <laughs> maçı olduğuna beni kimse inandıramaz. Yani e, okey, ben hep zaten V N L'in ülkemizde gereğinden fazla ciddiye alındığını düşünüyorum.
İnandırmaz değil mi?
E, gereğinden fazla buradan çıkan sonuçlar üzerinden e, bir yaygara yapıldığını da düşünüyorum ama e, Bir bakıma da son yıllarda V N L'i kazanan takımların, V N L'de iyi performans gösteren takımların sonrasındaki büyük turnuvada da iyi performanslar sergilediğini gördük.
Evet.
iki bin yirmi üçte biz V N L'i kazandık. E, Avrupa şampiyonu olduk. iki bin yirmi dörtte İtalya V N L'i kazandı. E, olimpiyat şampiyonu oldu. Yani geçmişte de Amerika örnekleri de var yine bunun. Yani o yüzden en azından yani yarı final, çeyrek finali kazanıp buradan bir şey e, devşirebilirdik. Çünkü ben genel e, duygusal olarak yorumlar yapılıyor. Hatta hemen maç sonu pro- programa girmemenin de ben bu açıdan bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Biraz daha sindirebiliyorsunuz, biraz daha sağlıklı düşünebiliyorsunuz. E, baktığımda ben kötü bir milli takım görmedim açıkçası. Hatta bu yazın iyi performanslarından biriydi. E, bu maçı da kazanabilseydik Dünya Şampiyonası daha bir özgüven devşirme ihtimalimiz vardı.
Evet, mücadele ettik.
Yani Brezilya'yı da Ana Cristina'sız e, yakalayıp belki tam Rosa Maria vesaire döndü. Bizden bu sene daha iyiler. Bu açık, daha disiplinler, savunmada daha iyiler, daha e, takım görüntüsü sergiliyorlar. Bizim iki bin yirmi üçteki halimize biraz benziyorlar. Biz de biraz onların iki bin yirmi üçteki biraz o dağınık haline benziyoruz ama e, ne diyorsun? Yani o açıdan bir fırsat kaçtığını düşünüyor musun? Genel olarak e, dünkü performans iyiydi ama tam böyle pastanın kreması olacaktı sanki kazansaydık.
Yani kaçan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü V N L e, turnuvası her zaman hani daha büyük turnuvalar için bir hazırlık, bir basamak olarak görüldüğü için yani buradan e, çıkan her dersin, e, her yapılan gözlemin değerinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Umarım da hani bu süreci en verimli şekilde e, atlatıp tamamlayıp e, Dünya Şampiyonası hazırlıklarımıza başlarız. Çünkü tam bir ayımız var ve bir hafta sonra Antalya'da üç tane hazırlık maçı yapacağız Sırbistan'la. E, o da güzel bir <laughs> hazırlık turnuvası. bir yedi Ağustos tarihlerinde. Hemen ardından akabinde on üç yirmi Ağustos'ta Çin, e, Çin'de bir, e, hazırlık turnuvası geçireceğiz. Orada da Çin, Kanada, Bulgaristan ve Hollanda ile hazırlık maçı yapacağız. Yani bir sürü hazırlık maçımız var. Kendimizi hani toparlayabileceğimiz, e, fiziksel yüklemeler, e, umarım doğru yapılır. E, sakatlıklar en minimuma indirilir. Yani bu süreci iyi değerlendirip yirmi üç Ağustos'ta da Dünya Şampiyonası'ndaki ilk maçımıza güzel bir şekilde hani keyifli bir voleybol izleyerek umarım <laughs> başlangıç yaparız.
E, Evet, e, aslında fan kitlemizin yüksek olduğu bir yer.
Tayland'da olacak o da.
E, özellikle Hande Baladın <laughs> zor günler bekliyor.
Evet. Hande'nin <laughs> sürekli güzel hediyeler.
E, evet, e, biraz futbol programına çevireyim. Final seti üç bir, Yaprak'ın net bir blockout'u. Hakem görmedi olabilir. E, biz bence uyanık olamadık. Yani önce Yaprak'tan başlayarak, Yaprak'ı eleştirmek için söylemiyorum ama bu kadar kritik bir yerde itiraz hakkında varken hiç affetmeyeceksin. Yani hemen mesela Ebrar'ın o huyunu seviyorum. Bazen böyle bir top vurdu hatta böyle bir yirmi santim yukarıdan gidiyor ama o kadar böyle şey itiraz ediyor ki herhalde diyorum haklıdır yani. Hani <laughs> yani burada mesela Eda da bunları asla kaçırmıyor şeydeyken.
Direkt böyle yapayım. Evet.
Hatta geçen sene bir V N L spikeri şey diyordu. Eda bile itiraz ediyorsa kesin haklıdır. Hani öyle bir imajı da var. Burada staff da uyanık olamadı. Sonra da büyük ekrandan ekrana gelince e, hakemi de zor duruma sokuyor ama biraz şey lazım sanki. Yani bu tar bu kadar kritik artık final setinde itirazı beklemeden de nasıl futbolda V A R hakemi birinin itirazını beklemeden a, görüyor. Ya diyor burada büyük bir işte hata var, bunu düzeltelim.
Hı hı.
Yani bunu burada bir ya şunu olimpiyat çeyrek finalinde olduğunu, yarı finalinde olduğunu düşünsene mesela yani.
İnisiyatif alıyor aslında. Evet.
Evet.
Ya her sene bizde böyle bir talihsizlik yaşanıyor ama ya.
Ya erkek, bizim Arjantin erkek takımının maçı daha büyük skandal oldu.
Biraz evet erkek takımında da bayağı kavga,
Mert Matic. Aynen. Sonra bir tane şey vermediler. Resmen Cansu'nun eline vuruyor Japon oyuncu.
evet.
Ee, bizim sahaya temas çalmadılar mesela. Ya ilginçti. Yani ne diyorsun? Burada daha böyle şey bir çözüme gidilmesi gerekiyor mu bu kadar kritik toplarda?
O e, kritik topta yabancı spiker şöyle demiş. Biz hani challenge butonu yerine mola butonuna basmışız.
Mola butonuna basmış.
Yani burada hani evet yani o zaman komple bu hata staff'a yazılır aslında yani hani herhangi bir oyuncuya yazılmaz yani direkt olarak staff'ın hatası olduğunu düşünüyorum.
Evet, o çünkü tabletten alınıyor onlar. Peki buradan şeyi soracağım. Şimdi dört bir yapacaktık orada. Dün de önde götürdüğümüz setleri çok rahat kapattığımızı gördük ama bu yaz boyunca gördüğümüz bir şey alıştığımız Türkiye'den uzak bir noktaydı. Geri düştüğümüzde iki sayı, üç sayı, dört sayıyla çok çabuk kırıldığımızı gördük. Böyle ilk haftaki bir Çin maçı, maçı vardı galiba geriden gelip kazandığımız.
Geriden evet.
Ee, bizim biraz da kimliğimiz olan bir şey bu asla pes etmeme. Ama bu bağlamda bu geri düştükten sonra toparlayamama işleri biraz arttı. Yani sence bu genel işte fan baskısı, eleştirilerin dozunun artması, acaba oyuncular bir noktadan sonra ya eyvah kaybedeceğiz ve bir sürü tepkiye maruz kalacağız gibi bir, bir psikolojide mi? Ee, nasıl açıklıyorsun bu önde iyi kaçma ama geriden gelince yakalayamama durumunu?
Yani takımda ben genel bir e, problem olduğunu düşünüyorum ama sadece hani oyuncular arasında değil, genel staff ve oyuncular arasında bir o köprüde bir zedelenme mi diyeyim artık hani doğru kelime nasıl olur bilmiyorum. Ama o köprüde sanki böyle bir sallantı varmış gibi. E, Ebrar'la Santarelli dedik e, ki Ebrar'ın surat ifadesinden de çok net bir şekilde aslında anlaşılıyor. Aynı zamanda e, Vargas'ın zaman zaman mesela Vargas'ın ağladığını sen hiç gördün mü ya maç esnasında? Alışık olduğumuz durumlara aslında hiç şahitlik yapmıyoruz. E, takım kimyasının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bu sezon staff'la olan bağlantıda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben.
Bakalım yani bir ay var Dünya Şampiyonası'na. Ee, orada da altıncılıktan öteye gidemedik aslında. Başlı başına bir challenge bu. Ee, ama yolumuz biraz şey, yani biraz şanslı taraftayız bence.
Evet.
Ee, Ama hep kaybettiğimiz takımlar önümüze gelecekler. İşte Çekya ile karşılaşacağız.
E, Yollarımız kesişecek <laughs> illaki.
E, Japonya ile karşılaşacağız. Yarı finalde Sırbistan ama Brezilya İtalya tarafında en azından kaçmayı başardık. Brezilya'nın biraz daha işte Taylandlı, İtalyalı, Çinli zor bir yolu var.
Evet.
Ee, Bizim yolumuz biraz daha böyle e, yarı final altı başarısızlık olur diyebileceğimiz noktada bir yol ki yani dört maç üstte kaybettik. Bilmiyorum, sen hatırlıyor musun? Çok uzun süredir dört maç üstte kaybettiğimiz bir süreç, sekans.
Ay, hiç hatırlamıyorum ki Santarelli'nin de aslında kuralında böyle bir şey, kitabında böyle bir şey yoktur.
E, tabii normal sezonda da unutuyor.
<laughs> Evet.
Yani birkaç tane Imoco ile kaybedip e, buraya mı biraz daha yani, e, yani e, peki biraz olumlu, yani genel bir etap değerlendirmesi yapalım.
Buraya mı sakladın?
E, sence en tepeye kimi koyuyorsun? dört etap, yani üç etap artı finallerde e, net bir şekilde dünya şampiyonasına hazırım diyen oyuncu oyuncularımız kimlerdi?
Milli takımımızdan mı?
Milli takımda, evet.
Kesinlikle Yaprak Erkek. Net. Yani bütün etaplarda da bütün ayaklarda da çok iyi bir performans sergiledi. Ee, o yüzden Yaprak Erkek diyorum.
Ben de bu konuda seninle hemfikirim. Yani e, yeni bir tane smaçör, istikrarlı bir smaçör kazandık. Yani sıkıntılı olduğumuz hep e, Guidetti döneminde de hatırlarsın smaçörlerden yana onun da ara ara serzenişleri oluyordu.
Evet.
<laughs> Ferrari, Mercedes vesaire. Hatta onun böyle yani sonun başlangıcını hazırlayan biraz açıklamalardı son senesindeki açıklamalar. E, doğal olarak uzun yıllardan sonra bir böyle e, metal yorgunluğu oluyor. E, ben yaprağı tepeye koyuyorum. E, Brezilya maçındaki sakatlığa kadar Hande de bence ilk iki etabı çok iyi geçirmişti. E, talihsiz bir sakatlık yaşadı. Oradan dönüş kolay olmuyor. Aslı yine ortalamanın üstü bir performans.
Evet.
Yani şu an en formda ortamız desek herhalde. E, yanılıyor olmayız. Deniz çok iyi başlamıştı. Sonra biraz daha düştü. E, o da bir tek ayak aslında tehdidi.
Ya Deniz Japonya maçında kesinlikle denenmeliydi ya. Zaten bir tek Deniz Uyanık girmedi oyuna.
Evet. Ama yani orada da Aslı çok iyi gidince e, Zehra da bayağı bir sektirme yaptı aslında. Sonuçta Zehra'nın varlığı da o bayağı bir karşı tarafa.
Tabii.
Japonya'da biz ritimden çıkarttığımız bir gündü aslında. Yani Japonya'nın da öyle çok keskin hücum ettiğini, hiç hata yapmıyor diye kodladığımız bir takım çok da fazla hata yaptılar bence.
Yok o zaten pasör çaprazları Vada normalde hani çok iyi bir oyuncu ama o da hani çok verim sağlayamadı.
Evet. Aynen. Ferhat Hoca da ilk yılında yarı finalle. Ee, ne diyorsun onun performansı için? Bildiği bir, tanıdığı bir, aynen dün de keyif yerindeydi.
Keyfi yerinde hocamız.
Ee, ona da başarılar diyelim.
<laughs> Sürekli gülüyordu.
Ona da başarılar dileyelim bakalım Brezilya karşısında.
<laughs> Başarılar dileyelim.
Ee, aslında V N L'de de ters geldi epey Brezilya'ya. İtalya'ya, Brezilya'ya ilginç maçlar oynadılar.
Evet evet.
Ee, ona da başarılar diyelim. Yani Japonya'da sürekli bir Japonya ve Polonya e, vurgusu yaptı zaten Ferhat Hoca bu röportajlarda.
Güzel bir ivme yakaladı Japonya ile birlikte. <laughs> Polonya benim için bambaşkadır, bambaşkadır diye.
Evet, hani sanki başka bir alt metinde var gibi yani.
<laughs> Zemin mi hazırlanıyor anlamadım ki.
Hani benim değerimi bilen ülkeler. Yani zeminden ziyade hani burada çok değerinin bilinmediğini düşünüyor. Yani çok eleştirilen bir isimdi gerçekten. Haklı haksız ayrı tabii ki ama ben ne olursa olsun ya ben de Eczacıbaşı performansını totale baktığımda yetersiz buluyorum. O imkanlarla çok daha iyisini yapmalıydı.
Ama hak ettiği eleştirinin de daha fazlasını alıyor yani bir noktada. Onda ipin ucu kaçıyor. Türkiye'de her şeyde olduğu gibi. Övgünün de ucu çok kaçıyor.
Evet.
Yerginin de ucu çok kaçıyor. Ee, bir ay var. Gene biz tabii ki arada burada programlarımızı yaparız. Kadrolar açısından hazırlık maçları sonrası yine konuklarımız olabilir.
Konuklarımız.
Ee, var mı son olarak eklemek istediğin bir şey?
Herkesin toparlanmasını, sağlığına kavuşmasını diliyorum en kısa <laughs> zamanda. Tek temennim bu.
Ee, peki. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
İstikbal Mobilya'nın sunduğu ikili değişikliğin sonuna geldik. Ee, V N L'de maalesef çeyrek finalde veda ettik. Daha ileriyi göremedik ama Dünya Şampiyonası'nda bu şanssızlığımızı kıracağımızı tahmin ediyoruz ve diliyoruz. Biz yine ikili değişiklikle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İstikbal sundu.